İnzivaya çekilmiş hoyrat bir dilin sessiz haykırışlarını topladım gönlüme. Nereye sürüklendiğini bilmeyen yaprak gibiyim, sığındım sana. Eğer rüzgar bitene dek beni tutmayı başarabilirsen, kuruyana dek yüreğindeyim. Bir yaprağım olsun isterdim senin sonbaharında. Üstü hasret, yüreği şiir, gözleri gurbet. Şu sıralar hasretini öyle demledim ki içimde, hiçbir şiir iyi gelmiyor özlemime. Özleyince insanın üstü hasret, yüreği şiir, gözleri gurbet olurmuş.
Neyleyim sen yoksan eğer, dünyamın servetini.
Yaz be kalem, yüreğimdeki yangını yaz. Kalbimdeki hasret sızısını, içimdeki sevgiyi yaz.
Neyleyim sen yoksan eğer,
Mürekkebe gerek yok, gözümden düşen yaşlara dokun da yaz.
ahiretin cennetini.
Yâre hasreti, yüreğimdeki özlemi, o da olmadı, yorgunluklarımı, sustuklarımı yaz.
Neyleyim sen yoksan eğer, sahilleri kırları.
Ne rüzgarıma tül, ne fırtınama talan lazım. Ne tahtıma kul, ne bahtıma yalan lazım.
Neyleyim sen yoksan eğer,
Bir tek lazımsın, bir tek sen.
yazı kışı baharı.